Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma. İyi günler, iyi hafta sonları diliyorum hepinize. Öncelikle dün verdiğimiz 5 maçın 5'i de gelmiştir. Toplamda 6.70 oran yapıyordu. Ama tabii hepsini bir oynamaktansa kombineli şekilde oynamanızı ben size önermiştim. Dediğim gibi Yeni Malatya'nın zorluk yaratacağını ben Başakşehir'e biliyordum. Çünkü kendi evinde Yeni Malatya harbiden arkadaşlar güzel oynuyor. Güzel oynuyor, güzel şeyler yapıyor. Spezia'nın da Lazio'ya gol atacağını biliyordum. Emindim. Dortmund sıkıntı yaratacaktı galibiyetine diye konuşayım. Bayern Münih'te arkadaşlar, Bayern Münih'e de güvenmiyordum ben. Çünkü Leipzig'le oynuyorsun. Leipzig yani ikisi de Avrupa'da oynamış, yorulmuş den diyerek o maçta girmeyi düşünmedim ama 3 bitti. Arkadaşlar neyse ki bu maça gelelim. Bugünkü maçlara gelelim. Bugün de size 4 tane maç vereceğim arkadaşlar. Belçika Ligi, Almanya Ligi, İtalya Ligi ve bizim Türkiye Ligi. Şimdi arkadaşlar Belçika Ligi'ne girdiğimizde Genk Antwerp maçı. Arkadaşlar Genk kendi evinde 7 maçta 17 atıp 8 yemiş. Evinde 7 gol sayısı maç başına ortalama bir gol düşüyor. Attığı golle iki katından biraz fazla. Antwerp de öyle. Deplasmanda yani maç başına birer 1,5 gol düşüyor. Aralarındaki maçlar ise arkadaşlar Genk'in kendi evinde bir en son 4-0 maç var. Bir 0-0 maç var. Ama onlar geçen senenin maçı. Geçen senenin ilk yarı maçları. Arkadaşlar o yüzden onlara çok takılmamak lazım. Bu sene biraz daha çünkü hani geçmiş senelere biraz baz alamazsın. Hatta geçmiş haftaya bile baz alamazsın. Çünkü koronavirüs vakaları olduğu için her an ne olacağı hiç bilinmiyor. Arkadaşlar Genk her türlü evinde bir Eyüp hariç hepsinde gol atmış ve gol de yemiş. Antwerp'te Anderlecht'e karşı bir gol atamamış deplasmanda. Arkadaşlar ben bu maçı karşılıklı gol var düşünüyorum. 1.35'ten üstün oranı 1.40. Karşılıklı gol var seçeneğini girebilirsiniz. 2.5 üstü de oran yükseltmek maksatla ona da girebilirsiniz. Ama benim tahminim bu maç 1-1 gibi bir skorla bitecek. Roma Sassuolo maçı arkadaşlar. Roma evinde iyi gidiyor. Sassuolo da arkadaşlar deplasman takımı. Yani İtalya'da deplasmanda şu an lider durumda. Bakalım. Sassuolo 4 maçta 4 galibiyet, 12 atıp 4 gol yemiş. Maç başına 3 gol atmış neredeyse. 1 gol de yemiş. İç saha Roma 4 maçta 3 galibiyet, 1 beraberlik, mağlubiyeti yok. Bu maçta arkadaşlar ben size yine karşı gol var seçeneğini öneriyorum. Maç sonundan uzak durun. Çünkü arkadaşlar maç sonu valla benim işimden açıkçası 0-2 çifte şans da geçiyor. Yani bir sürpriz onu değerlendirebilirim. Sosula bir sürpriz yapabilir. Belki de yenebilir yani. Onun için arkadaşlar bu maçı yine karşı gol var seçeneğini değerlendirin diyorum. Werder Bremen maçı Stuttgart. Arkadaşlar aslında form durumları çok da kötü ikisinin de. Ama ikisi de yani birileri yani Werder Bremen kendi evinde gol atıyor, gol yiyor. Stuttgart'ta deplasmanda atıyor diyor. Yani Hertha Berlin'e bile 2-0 deplasmanda yenmiş. Arkadaşlar maçta ben karşılıklı gol var seçeneğini değerlendireceğim. İsteyen de 2.5 üstünü değerlendirebilir ama ben bu maçtan da aslında 1-1 gibi bir sonuç bekliyorum. Onun için 2.5 üstü pek önermiyorum ama karşı gol var seçeneğini öneriyorum. Ve geldik son maçımıza. Denizli Fenerbahçe. Arkadaşlar Denizli kötü gidiyor. Ama Fenerbahçe'de pek de iyi gittiği söylenmez. Denizli arkadaşlar kendi evinde size şöyle söyleyeyim. Gollerde biraz sıkıntı yaşıyor. Trabzon'da 0-0 kaldı. Denizli Konya 0-0 kaldı. Beşiktaş'a 2-3 yenildi. Gaziantep'e 1-0 yenildi. Turgutlu Spor'da kupa maçında da 1-2 gibi skorla yenildi. Arkadaşlar ben bu maça yani şimdi maç sonu 2 desem Denizli bir sürpriz yapabilir. Denizli biraz Fener'e ters de geliyor biliyorsunuz. Onun için pek bu seçeneği sunmuyorum. Ama size nasıl söyleyeyim? Fenerbahçe'nin savunması arkadaşlar bana hiçbir zaman güven vermedi ve vermeyecek de. Yani Serdar Aziz niye oynamıyor diyorlar ama Serdar Aziz oynasa da o sorunu çözecek bir adam değil Serdar Aziz. Serdar Aziz o türde bir oyuncu olsaydı zaten Galatasaray onu, Fatih Terim onu göndermezdi. Onun için arkadaşlar ben maçta karşılıklı gol var seçeneği 1.58'den size öneriyorum. Arkadaşlar videolarım destek amaçlı. Videolarımı beğenirseniz, hani destek olursanız, hani beğeni demek daha çok YouTube'da göz önüne çıkmak demek. Beğenirseniz sevinirim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi hafta sonları, bol gollü maçlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.